Pandemi sürecini en kısa zamanda bitirebilmemiz için, sağlıklı olabilmemiz için lütfen maske, mesafe ve temizlik kurallarına hep birlikte uyalım. Hep birlikte sağlıklı kalalım. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Kaptanım, kuralları biliyorsunuz. Tabii tabii. Kesinlikle kurallara uyuyoruz. Teşekkür ediyoruz kardeşim. İyi günler diliyorum.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Kurallara uyuyoruz değil mi?
Tabii.
Maskeye, mesafeye, temizliğe dikkat ediyoruz.
Lazım, evet.
Gelen müşterilerimizi uyarıyoruz.
Evet, müşteriler.
Ama tatlı dille uyaralım inşallah.
Evet.
Şeyimiz
Kasada. İçeri girmeden hemen uyarıyoruz.
Teşekkür ediyorum.
İyi günler. Cemil. Sağ olun, teşekkür ederim.
Maske değil mi? Şöyle işaretlenmiş. Öyle mi? Başka var mı?
İçeride biraz daha az şartlarında yeterli. Lokantalar biraz daha fazla özellik ediyor. Orada çok fazla bir şey var. Mesafeyi şurada yeterli maskeyle beraber.
Artık kontrollü sosyal hayat dönemindeyiz. Lütfen rehavete kapılmayalım, tedbiri elden bırakmayalım. Maske takmaya, sosyal mesafeye ve el temizliğine dikkat edelim.
Tedbirleri yeniden gözden geçiriyoruz. Halkımız uyuyor mu kurallara, esnafımız uyuyor mu? Bunlara bakıyoruz.
Hocamın söylemiş olduğu gibi yani koronavirüs Kovid on dokuz pandemi süreci devam ediyor. Doğru. Tüm dünyada olduğu gibi ülkemizde de bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın söylemiş olduğu gibi üç şey hassasiyetle göstermemiz gerekiyor. Birincisi maske kullanımı hususu. Maskeyi doğru takmamız çok önemli. Ben teşekkür ederim arkadaşlar sizlere.
Erken çıkmışsın pazara.
Ben her zaman erken gelirim.
Öyle mi? Niye? Kalabalık olmadan mı?
Olmadan gelirim.
İyi, hadi bakalım. Bu şeyden dolayı mı?
Şeker hastası olduğumdan.
He, salgından dolayı mı?
Evet.
He, dikkat ediyorum diyorsun. Teşekkür ediyoruz duyarlılığınız için. Hayırlı günler diliyoruz. Bir işte tekrar o tür tedbirler gündeme geldiğinde işte o zaman ah vah demenin bir halevi yok. Şimdiden tedbirimizi alacağız. Eğer tedbirimizi... He? İşte. Selamünaleyküm. Evet, nasılsınız?